Gözlük yapsak?
Arkadaşlar bu toy neymiş? Toy Joy kut Toy Toy kutusuyla gözlük yapacağız.
Evet.
Evet.
Düşündük. Ver bakalım, geri dönüşümü seviyoruz. Şöyle ikili toy toy kutusunu ne yapsak acaba diye düşündük. Gözlük yapmaya karar verdik. Bakalım olacak mı?
Aslında ben şöyle düşünmüştüm. İçine küçük oyuncaklarımı biriktirirdim.
Evet. Sonra gözlük yapma kararı aldık. Bakalım nasıl olacak?
Arkadaşlar bir de teneke ya da plastik cam gibi kutuları yere atmak yerine ya da sokaklarımızı kirletmek yerine geri dönüşüme atmayı unutmayın.
Aferin sana. Yusufcan'ın güzel mesajından sonra evet. Size de fikir olsun diye video çekmeye karar verdik. Hemen gözlük yapımımıza başlıyoruz. Ay, telefonu düşürdüm.
Allah!
<laughs> Evet, şimdi gözlük gözlük yapımımıza başlayalım hemen.
Çok heyecanlıyım.
Şöyle kutumuzu açtık. Ben de bilmiyorum, ilk defa deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Şuradan şöyle kesiyoruz. Evet. Size de fikir olsun. Bu toy toylardan alırsanız
Ya da böyle bir tane
kullandıktan sonra kendinize bir gözlük yapabilirsiniz.
ya da buna benzer çöpünüz varsanız varsa şey istediğinizi yapabilirsiniz ama bizim gibi gözlük de yapabilirsiniz isterseniz.
Evet. Ya da sizin fikirleriniz varsa, denediğiniz bir şeyler varsa yorum yapıp bize söyleyebilirsiniz.
Ya da yorumlara yazın. Biz de onları deneriz.
Evet. Şurada bak tırtıklar varmış zaten.
Tırtık mı?
Evet, kesilebilmesi için şöyle rahat rahat kesilmesi için kestik. Burayı da, ha, burada yokmuş. Neyse biz makasla keselim. Sıkıntı olmasın. Evet, burayı da alıyoruz. Kesiyoruz. Bakalım gözlüğümüz nasıl olacak?
Gözlüğümüzü. Anne bir de şöyle bir şey fark ettim. Benim evim daha büyükmüş.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Evet. Evet.
At.
Şimdi burayı da kestik. Burayı da kestik. Evet, gördüğünüz gibi kutunun her tarafını kestik.
Arkadaşlar.
Evet.
Kutunun her tarafını kestik. Sadece şu şekilde kaldı. İçi boşaldı. Kenarlarını kestik. Şimdi şöyle göstereyim. Şunun hemen arkasından şuradan tam ortadan bir daha kesiyoruz. Evet. Yusufcan, ne diyecektin?
Arkadaşlar, göze gelecek kısımlar da şu ikisi.
Evet. Şimdi şuradan şöyle göstereyim.
Cheese.
Şu kadar bir mesafe.
Ama
Şuradan şöyle göz kararı ben yapıyorum.
gidiyor.
Ay.
Hadi Allah. Aa, çok benziyor.
Aa, çok benziyor.
Şöyle. Umarım yapabilmişimdir.
Bak kuş kuş gibi benziyor.
Baykuş kız mı?
Kuş kuş gibi benziyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şöyle.
Kuş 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 gibi benziyor.
Görmeyen bir, mesela ailenizde görmeyen birisi varsa, gözlük alacak paranız yetmiyorsa bu bizim verdiğimiz taktiği yapabilirsiniz.
<laughs> Yok anneciğim ya. <laughs> Daha neler. Güzel bir düşünce ama. <laughs> Şimdi şöyle yine aynı şekilde burayı da şöyle yapıyoruz.
Bu da arkaya döndü. Arkaya döndü.
Kestik.
Evet.
Şöyle. Burayı da aldık. Şöyle şurayı da eşitleyelim biraz. Eşitleyebilirsek bakalım. Şuradan diğerine yaptığımız gibi biraz şurayı yuvarlıyoruz. Bence bir gözlüğe benzemeye başladı. Ne dersin Yusufcan? Hı? Ne oldu? Hı? Benzemiyor mu? Bence benzedi ya. Bence benzedi. Ne dersin? Şura, şu gözlüğün şuralarını da yuvarlıyoruz şöyle. Şurayı da yuvarlıyoruz böyle gördüğünüz gibi. Sonra tam şu ortasından normalde gözlüklerde olduğu gibi şöyle bir kesiyoruz.
Allah.
Şöyle dönüyoruz. Evet.
Herhalde bu güneş gözlüğü.
Eğlenceli bir gözlük oldu bence bu Yusufcan. Ha? Bence eğlenceli bir gözlük oldu bu.
Bak.
Ben büyüyünce gözlük koleksiyonu yapacağım.
Bak gözük koyup sana.
Aa, Çınar'ın gözlüğü çok güzel.
Bak gözüktü. Geçeyim ya.
Evet. Nasıl oldu?
Tak güzel.
Bakın.
McDonald's'ın M'si var bir de.
Bence şöyle gözlüğüm. Bence çok hoş oldu.
Ne?
Evet, Yusufcan da deneyelim. Bir dakika. Bir dakika. Evet. Yusufcan denesin bakalım. Gözlüğümüz nasıl oldu? <laughs> Bence Yusufcan gözlük tam Çınar'a uygun bir gözlük olacak.
Bana uymadı.
<laughs> Sana küçük geldi. Çınar'a deneyelim mi? Ama güzel oldu. Ver bakalım Çınar'a deneyelim. Çınar tam sana göre bir gözlük bence. Yusufcan takmasına yardımcı olur musun?
Hemen geliyorum.
Ay, gider misin? Takmasına yardımcı ol. Kulaklarından geçirmeye çalış bakalım. Evet, öbür tarafı da.
Kuş gibi.
Baykuş.
Oldu.
Aa, <laughs> Yusufcan'a uydu.
<laughs>
Şey aman Çınar Arzı'na uydu. Nasıl oldu gözlüğün?
Kuş gibi.
Çınar bana bir baksana.
Kim gibi?
Kuş kız gibi.
Baykuş kız gibi.
Evet.
Çınar Arzın pijama maskelileri çok sevdiği için tam kendi baykuş kız gibi.
Özellikle kedi çocuğu.
Evet, baykuş kız gibi görüyor. Aa, Çınar Arzı'nın gözlüğü on numara beş yıldız.
<laughs> Bundan sonra Çınar böyle kalsın.
Çak. <laughs> Bak çok da hoşuna gitti.
Gözü şu gözüne pek uymadı ama ya.
Şurayı biraz daha oyabiliriz. O zaman tam uyuyacak. Değil mi? Şuradan birazcık da makasla şöyle derin girersek tam olacak. Ama bence çok bence gözlüğü çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Arkadaş anne ben şey Çınar'ın büyüyünce böyle okula gitmesini istiyorum.
<laughs> Değil mi? Evet arkadaşlar, bir fikir olmuş oldu değil mi?
Evet.
Kutusunda atmayıp böyle gözlük yaparak oynayabilirler. Çınar'ın deyişiyle baykuş kız olabilirler.
Evet.
Evet. Burada da.
Ve böyle koca bu koca burunu ve bıyığı olan birisi olabilir.
Evet, aynen öyle.
Çıkartayım mı?
Hadi bize bir şarkı söyle, öyle kapatalım.
Karaya karaya baba karaya tinki tinki kokoyu tato yo.
<laughs>
Bir de sar sar söyle bize. Sar sar.
Sen makarayı.
Söyle bakayım.
Hayır.
Gözlüğünle bir de onu söyle. Sar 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 makarayı. Çöz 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 makarayı.
Çöz makarayı. Sonra öyle de böyle şap şap şap.
Bay bay. Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, link tuşuna ama canım link çekti.
Evet. Gözlüğümüzü den- deneyenler denedim yazmayı unutmasın değil mi?
Evet.
<laughs>
Ve bu, böyle bir buna benzer fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Aferin.